Evet arkadaşlar, 19.991 nasıl üretiliyor? Aynı polinomla üretiliyor. Yani size söylediğim o 7'li 7n kare eksi 7 çarpı 53 n değil mi? 753 Side oluyor. 7 Antalya 48 7 Eşen çayı. Evet. Letun Santon denilen yer. Yani 7'li negatif polinom sonra artıyor. 80. Katsayıda da 19.991 veriyor. Son eklediğimiz sarı 742. Bunu 371 eklerseniz evet 1113 yapar. Bunu da 2'ye böldüğünde 159. Yani 87 ile 79'un toplamı. Yani özetle basit polinomlarla bunun mantığı ayrı. Sadece eksi polinom olduğu için o katsayıyı eklemeniz gerekiyor. Yani 300 evet arkadaşlar 371 yani 7 kere 53'ü buna ekliyorsunuz. 742'ye sonra da 7'ye bölüyorsunuz ya da 53'ü direkt 700 ya 742 7'nin kaç katıdır ki zaten? 706 katıdır. 706'yı 53'e eklediniz 159. 159 nedir? 70 ile 89'un toplamı. Bu kadar basit. Ya gördüğünüz gibi asal sayı üreten yaklaşık 15 tane en kareli polinomun temel mantığı çok basit yani. Direkt ilk şeyleri öğrendikten sonra ne derler? İlk katsayıları öğrendikten sonra ondan sonraki katsayıları otomatikman ekliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan ilk katsayıları bulmak. 19.991 burada gördüğünüz gibi. Bundan iki önceki terimi de göstereyim. İki önceki değil de bayağı önceki terim 17.000, evet 17.107'yi göstereyim mesela. O bayağı ilginç bir sayı. 17.107, evet 1972. asal sayı. 17.099 da burada. Evet biraz Marmara depremini hatırlatmış. Depremler çok yakın olabilir arkadaşlar bu arada. Belki de hiçbir şey tesadüf değil. Depremler çok yakın. Depremler çok yakın olabilir. İyi günler, hoşça kalın. Bye.